Mansur Yavaş, geçtiğimiz günlerde adaylık konusunda kendisine sorulan soruya, "Ankara halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla buradaki hizmeti aksatıp daha günü belli olmayan Cumhurbaşkanlığı seçimi için harekete geçmiş durumda değiliz" değerlendirmesini yapmıştı. Bu açıklaması parti içerisinde çok tartışılmıştı. Yavaş'ın adaylık konusundaki ifadeleriyle ilgili olarak Ekrem İmamoğlu da açıklama yaptı. "Mansur Yavaş'ın hiçbir cümlesi beni incitmiyor. Yüz yüze konuştuğumuz ve ortak karar aldığımız üçlü masa beni ilgilendiriyor. Adaylık kimsenin tapulu malı değil" dedi. İmamoğlu söz konusu açıklamalarını şu şekilde sürdürdü. "Biz yaptığımız toplantının detaylarını paylaştık. Birkaç kez söyledim. Saygı duyduğum bir çerçeveden Sayın Mansur Yavaş'ın değerli ağabeyimizin ifade ettiği biçimiyle aynen söyledim: Ben erken buluyorum Cumhurbaşkanı adaylığı tespitini. Ön seçime karşı değilim ama bugün yapılmamalı. Böyle bir sürece de talip değilim. Ama elbette ki CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı hepimizin adayıdır." İmamoğlu, Yavaş'ın kaygılarını dile getirdiğini belirterek, "Adaylık kimsenin tapulu malı değil ki. Haşa, Allah'ın emri de değil. Resmi olarak YSK'ya teslim edene kadar adayı değiştirebilirsiniz. Başına bir şey gelebilir, hasta olabilir, Allah gecinden versin her şey olabilir" dedi. İmamoğlu, Mansur Yavaş'ın açıklamalarının kendisini rahatsız etmediğini belirterek, günün sonunda en doğru kararı hep birlikte alacağımızı, en kriz anında bile birlikte olacağımızı, yol arkadaşı olduğumuzu, dava arkadaşı olduğumuzu ben asla defterimden kaldırmıyorum ifadelerini kullandı.